Ağır siklette Türkiye şampiyonu oldum. Kariyerimde Avrupa şampiyonu, dünya ikinciliği var. Şu anda dünya şampiyonasına hazırlanıyoruz. Amacımız dünya şampiyonu olmak. Ülkemizi en iyi şekilde temsil edip bayrağımızı dalgalandırıp İstiklal Marşımızı okutmak istiyoruz. Şu anda önümüzde çok büyük bir dünya şampiyonası var. Dünya şampiyonasına hazırlanıyoruz. 6-16 Mart tarihleri arasında Sırbistan'da dünya şampiyonası düzenlenecek. Biz de elimizden geldiğince en iyi şekilde hazırlanmaya çalışıyoruz. Kastamonu zaten bizim evimiz. Burası gerçekten ortam olarak çalışma anlamında çok güzel bir yer. Oksijen anlamında da çok güzel bir yer. Takımımız gerçekten çok kaliteli takımlardan oluşuyor. 2022'de dünya şampiyonu olmuştuk. Hedefimiz yine dünya şampiyonu. Çok iyi bir şekilde hazırlanıyoruz. Şu anda U22'den bizlere katılan arkadaşlarımız da var, kardeşlerimiz de var. Bunlar da tecrübeliler. Gençlerde, yıldızlarda ve U22'den çok tecrübeli arkadaşlarım. Çok iyi bir şekilde ülkemizi temsil edeceğimizi düşünüyorum. Çok güzel başarılar elde edeceğimizi düşünüyorum. Ben takımın en büyüğüyüm burada. En tecrübelilerinden bir tanesiyim. Burada hem ablalık yapmaya çalışıyorum hem de kaptanlık yapmaya çalışıyorum. Elimden geldiğince herkesle bir olmaya çalışıyorum. Çok güzel bir ortamımız var. Birlik beraberlik içinde çalışıyoruz. Çalışmalarımız bu doğrultuda devam ediyor. Evet, şimdi önümüzde büyük bir dünya şampiyonası var. Çok iyi bir şekilde hazırlanıyoruz. Amacımız dünya şampiyonu olmak. Çok disiplinli bir şekilde, disiplinli bir takımımız var. Çok disiplinli bir şekilde hazırlanıyoruz dünya şampiyonasına. Takımımız çok kariyerli bir takım. Benim de kendi kariyerimde dünya şampiyonasında finalim var. Maalesef ikinci olmuştum. Buradaki en büyük amacım dünya şampiyonu olmak. Dünya şampiyonu olup ülkeme, ilime, öğretmenim, beden eğitimi öğretmeniyim. Öğrencilerime çok güzel bir hediye vermek istiyorum. Bunu da var gücümle çalışıyorum.
Oyun, oyun. Bravo. Aynen.
Çok güzel bir ivme kazanmıştık. Bu ivmeyi devam ettirmek istiyoruz. Dediğim gibi takımımız dünya şampiyonu bir takım. Takımımız içinde olimpiyat şampiyonları, olimpiyat ikincileri, olimpiyat üçüncüleri var. Bunlar bize her zaman yol çizmişlerdir, ışık tutmuşlardır. Bizler de arkadaşlarımızla bir olup birbirimize sıkıca sarılarak dünya şampiyonu olmak istiyoruz. Gerçekten dediğim gibi dünyada daha önce işte ekol olarak bahsedilen birkaç ülke var. Örneğin Rus ekolü, işte Küba ekolü ya da Amerikan ekolü gibi. Ama şu anda kadın boksu dedikleri zaman sadece tek bir ekol geliyor, o da Türk kadın boksu. Biz de var gücümüzle çalışıyoruz.
Evet, aferin ya. Evet, güzel. Balıklı şeyde. Hop. Bir daha hop. Güzel. Evet, geriye.